Kaza oruçlarımı tuttuğum bu altıncı gün ikinci uykumda maalesef uyuyakaldım ve güne resmen öğlen başladım diyebilirim. Uyandığım gibi boya kutularına sarıldım ve bu hafta bu saç renginden kesinlikle kurtuluyorsun dedim.
Bu arada
Makyaj yapmayı gerçekten çok seviyorum. Yüzümdeki mutluluğa bakar mısınız? Resmen mutluyum yani, nasıl yapmayayım? Sonra uzun zamandır giymediğim şu koyun postu gibi montumu bir deneyeyim dedim. Ama denemez olaydım. Bunu da yıllar önce güzel bir markadan aldım ama yani gidip de öyle deli gibi paralar vermedim.
bunu
İndirim vardı tabii, o yüzden aldım. Şu kollara baksanıza <laughs> Allah aşkına, ben bu montu kısa almışım resmen. O kollar ne öyle? Bu mont kısa, küçük. Resmen bana küçük. Hangi akla hizmet ben bu montu aldım? Neyse, işlerimi hallettiğim gibi eve geldim.
aldım.
Sonra bir daha çıkmam gerekti tabii. Öğleye yetiştim Allah'tan. Tam akşam yemeğine ne yapsam diye düşünüyordum ki kayınvalidemlerde yine hazır yemek vardı.
Gülümse. <laughs> Mayko sen de gül.
Kahvaltılarında yediğimiz dünyanın en güzel turşusu.
<chuckles>
Sokayı yapıyorlardı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ama tuza bayılıyorlar. Börekleri de her zaman tepsiyle alıyorum ki yıkamakla uğraşmasınlar. E bana da ayran yapmak kaldı artık, ne yapayım.